Evet, Ecrin Gümüş öğrencimiz e, selam tablosu yapmış. Kaç tane var burada?
Hocam elli.
elli kişiye selam vermiş. Onlar da tek tek yazmış. Aleykümselamı duymuş ve şurada ödevi. Hadi bakalım kızım.
Hocam burası böyle açılıyor.
Hı-hı.
Böyle.
Evet.
Böyle kapanıyor. Buradan böyle çekiliyor.
Çok güzel.
Sonra burası da hocam böyle burada çiçekler var.
Evet, devam et.
Arka sayfada da hocam burada böyle bir tane ayıcık. Burada böyle açılan bir kart var.
Hmm, kartlar birleşiyor.
Burası böyle hocam.
Evet.
Bir de arka sayfası. Burası böyle hocam açılıyor.
Ha, şöyle açılıyor. Geri kapat. Bir daha aç.
Açılıyor.
Evet.
Burası da böyle hocam.
Evet. Maşallah.
Burası.
Evet. Ecrin arkadaşımız beş B sınıfının e, en güzel ödev yapanlardan bir tanesi. Alkışlıyoruz.